Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber Ödepin'den Valorant Random V P paketi satın alacağım arkadaşlar. Valorant'ta Random V P paketi nedir? yüzde yüz güvenilir. Öyle hesaptır mesaptır riskli bir şey değil arkadaşlar, haberiniz olsun. Örnek vermem gerekirse şu anda V P'lerin fiyatları ne kadar, hemen V P fiyatlarını size bir göstereyim arkadaşlar. Normalde V P'ler gördüğünüz gibi mesela yüz elli V P otuz iki T L, altı yüz V P yüz yirmi T L, bin iki yüz iki yüz otuz T L gibi fiyatlara satılıyor arkadaşlar. Ucuza ve güvenilir şekilde Valorant Points buradan da alabilirsiniz. Fakat ben bugün ne yapacağım biliyor musunuz? Bronz V P paketi, elmas, yücelik, Immortal ve Radiant V P paketinden birini seçeceğim kendi bakiyeme göre. Bunlardan bir tanesini satın alacağım ve içinden çıkan V P'yi sizlere hediye edeceğim. Bakın sizlere hediye edeceğim. Yan kanalıma yedi bin üç yüz V P çıkmıştı. Umarım buna da çıkar. Umarım çıkarsa sizin aranızdan bir kardeşimize hediye edeceğim arkadaşlar. Bugün en pahalısını almak istiyorum ben. bin iki yüz T L Radiant V P paketi alacağım. Bu bir random V P paketi. İçinden üç bin beş yüz minimum, yedi bin üç yüz de maksimum çıkıyormuş. Fiyatı bin iki yüz Türk lirası değerinde arkadaşlar. Bizim şansımıza sizce ne çıkar? Bana kalırsa üç bin beş yüz ile yedi bin üç yüz arasında ne var? Bana göre o çıkar gibime geliyor. Hızlı bir şekilde alacağım. Siz de almak isterseniz güvenilir ve ucuz bir şekilde Valorant Points ve Random Valorant Points Ödepin'den alabilirsiniz değerli dostlarım. Şimdi sepete ekle diyorum hocam. Şöyle bin iki yüz T L bakalım. Burada bronzlar, elmas, yücelik, Immortal V P paketleri çıktı ama ben sepete git diyorum ve hemen satın alacağım. Burada sipariş tamamla diyorum. Ödepin'in kendi cüzdanından, kendi bakiyemle ödeyeceğim arkadaşlar. Bakalım şansımıza ne çıkacak. Çıkan şeyi de sizlere vereceğim. Devam et kardeşim benim. Evet şu anda görmüş olduğunuz gibi ne oldu, siparişiniz hazırlanıyor. Sayfayı kapatmanız halinde numaralı telefona veyahut da mail hesabınıza e-postanızı gönderecektir diyor arkadaşlar. Bakalım kaç dakika içinde teslim edilecek ve bakalım ne çıkacak, hep beraber göreceğiz. Burada daha öncesinde bir random V P almıştım. Immortal almıştım. yedi bin üç yüz çıkmıştı. Abi inşallah yine yedi bin üç yüz çıkar da aranızdan bir kardeşimize verim. Detay kısmına girip bakmak istiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Epin olarak buraya verilmiş. Burada tamı tamına yedi bin üç yüz V P var ve bunu aranızdan yine bir kardeşimize, bir dostumuza hediye etmek istiyorum. Yapmanız gerekenler çok basit. Abone ol, bildirimleri aç. Videoyu arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi kesinlikle unutma. Video normal bir ila beş arasında anlamlı bir yorum yaz dostum. Çekilişe katılmanızın şartları bu kadar basit arkadaşlar. Aynı zamanda ekstra bir ikinci hak istiyorsanız bu ekstra bir haktır. Instagram'dan takip edip fotoğraflarını beğenip Discord sunucuma gelebilirsiniz. Bu ikinci şartı yapmak zorunda değilsiniz. Bu sadece ekstra bir hak kazandırıyor. Haberiniz olsun dostlarım. Şu anda yedi bin üç yüz V P'miz çıktı. Yani hayırlı uğurlu olsun. Alan kardeşimize hayırlı uğurlu olsun. Bu arada kanıtlı bir şekilde kazanan dostumuza vereceğiz. Bu gerçekten bizim için güzel. Siz de almak isterseniz açıklamaların üstünden alabilirsiniz Ödepin'den. Aynı zamanda Ödepin'in diğer Valorant kategorilerini göz gezdirip satın alabilirsiniz değerli dostlarım. Hızlı bir şekilde dereceli maçımıza girelim. Dereceli maçımızda görüşürüz. Konuşan yok. Yine her zaman olduğu gibi Berk Yüncü konuşan takım bulamadı. <laughs> Yani önceki takım iyiydi. Fena değildi. Şunu bir kırmızı rengini denk getirmem lazım. Hadi hocam. İşte budur. İşte budur Ertem. İşte budur Ertem. Bugün senin bilen repliği yorumlara yazar arkadaşlar. Bilen repliği yorumlara yazsın.
Sis atıyorum.
Mid. You wait.
Gizlice bak. Sesleri salıyorum.
Gel oğlum.
Temiz.
Bir dakika bir dakika bir dakika bana öyle bak şey yapma. Al, alırım bak aklına ha çocuk. Hop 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 hop. Kaç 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 kaç.
Geliyor, tut.
Bir dakika kardeşim benim.
Spike A'da düştü.
Phoenix here.
Burası.
Oğlum şu silahı bana bir... Hoppa ver bakayım bana sen şu silahı.
Bir düşman kaldı.
Nice. İşte budur ya. Hadi takım. Şu sumo'da bizim için atıyorum.
Gizlice bakmak. Hedef yerde. Gençleştim resmen.
Ver heal var kardeşim benim.
Ayakta kalan son oyun.
N T arkadaşlar. Biz bunlara N T diyoruz. Alırdık bu arada da. Bizim takım çok garip yerlerde ölüyor ya. dört yedi olmuş. Bir tur da almamız lazım.
Taraf değiştirmeden önce son.
Bir tur daha alırsak var ya üf. Yani çok iyi olacak.
Teçhizat lazım. Harca.
Yalnız Elo yükseldikçe maçlar inanılmaz zorlaşıyor.
Kaldı.
Gerçekten Elo yani yükseldikçe ve rakip takımın oynayış ve bizim takımın oynayışının kötülüğü ve güzelliği çok tuhaf olmaya başladı. Wait.
Dolduruyorum.
Smoking.
Sesleri salıyorum.
Ne görecekler ki?
Yapma yapma. Beni sal artık yeter. Burada birisi var kesin garanti info.
Işın ışın.
Heal lan hemen heal lan ve kaç abi. Heal lan ve kaç kral. Abi reis.
İşin bitti. Bir düşman kaldı. Biçildi.
Gizlice bakmak yok.
Dolduruyorum.
Smoking. Nice. Çok iyi abi. Çok iyi bak dört üçe geçtim direkt iki tane kill'le beraber başladık.
Dolduruyorum. Sis atıyorum. Gençleştim resmen. Gizlice bakmak yok.
Come.
Ah!
Son otuz saniye.
Çok iyi abi.
Ölümsüzlük gücümü yenilmezlikle takaslasam olmaz mı?
Çok iyi arkadaşlar. Allah'ım yarabbim bayılıyorum şöyle maçlara ya. Ver bakayım.
Şanslı çoraplarımı da çektim.
Veremedik. Allah şanslı çorapları çektik.
Savaşa hazırım.
Keşke gösterebiliyorsam şu anda. Şanslı çoraplarla beraber yedi sekiz comeback.
Mal mısın?
Half H P. Let me play.
Gizlice bakmak yok.
Bana sal bakayım ben bir oynayayım hemen. Burada adam olabilir. Ya ne yapıyorsun güzel kardeşim ya?
Sis attım.
Allah aşkınıza arkadaşlar.
Sis atıyorum.
One is close.
Burası. Gittim mi sandınız?
Yapma be. Neyse iki tane kill yine aldık. Bak on tane kill aldım dört çekişten sonra. Gördün mü kardeşim benim? Bu oyun olayı bu.
Bakmak yok.
O ne lan öyle çocuk A F K.
Bir düşman kaldı.
Kardeşimsin yani gözünü sevdiğim.
Yakala.
Oğlum ne, ne sıkıp duruyorsun? <laughs> Allah Allah inanılmaz, sıkıp durma artık. Kardeşim on saniye vardı aslında o.
Yer bir düşman kaldı.
<laughs> O ne abi, ne yapıyor orada?
Uç bakalım. Birini bu.
Aga inanılmazsın. Nice. Oğlum Astra ne yapıyor harbiden orada? Çocuk bize turu saldı yani. Yine smoke attım. Yes pushing.
Spike ortada düştü.
Geliyor tut.
Bir düşman kaldı.
Oy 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 oy. Merhabalar güzel kardeşim benim. Bunu hemen alıyorum.
Ayakta kalan son
Hiç problem yok. Cypher bu turu alır. Abi yapma be.
Enteresan bir konuşmalar oluyor beş on dakikada. Farkında mısınız Evet abi? Ya.
Herkes sakin olsun.
Ha şöyle.
Oğlum ne yapıyorsun sen orada bir iş? Güzel kardeşim. Ne yapıyorsun orada sen?
Bir düşman kaldı.
Hop Phoenix mid'de olabilir. Phoenix orada ne yapıyorsun paşam? Ben takım arkadaşını öldürmüşüm. Adamlar B'ye kuruyorlar. Hadi hadi vur. Aynen aynen aynen. Ha tabi.
Sen mi beni
İki tane win. Allah mikrofonu çaktım bir tane mikrofon arkadaşlar. İki tane win çok severim çok. Hadi lan aldık lan turu. beşe ikiyiz oğlum bak. beşe ikiyiz. Almamız lazım.
Bir düşman kaldı.
Abi bizim Jet oynadı. Jet döktürdü yani kralın yiyor. Gel.
Savunan başlangıcında düşman.
O da benim olsun arkadaşlar. Çocuk ne yapıyor?
Dolduruyorum.
Senden ötürü.
Senden ötürü.
Gizli
Oyunu bir de dört üçteyken Full H D yapmak, grafikleri yükseltmek de bu şekilde gözüküyor. Yani yani şu an dört üçüz ama hiç dört üç gibi değiliz arkadaşlar. Tuhaf bir görüntü, grafik kalitesi yani gerçekten.
Gizlice bakmak yok.
Here here.
Burası.
Bye bye. Kendine çok iyi bak kardeşim benim.
Son otuz saniye.
Yakala.
Bye bye Chamber'cım. Abi Chamber'ı da bedava şekilde aldık. Hoppa çok iyi çok.
Spike A'da düştü.
Nice, well played. İki, iki kill de bu turda. İki kill de bu turda. Hadi oğlum.
Yakala.
Gel la gel.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Gel kardeşim benim. Merhabalar efendim. G G's.
Üzülme. Sen elinden geleni yap.
G G V P arkadaşlar on dokuz.
Burası benim mekanım demiştim.
Cry. Bots. Cry kardeşim. Ağlamaya devam edebilirsin Phoenix'im. Hop.
Yücelik oldum. Hayırlı uğurlu olsun. Bu ses niye çıkmadı? Yücelik olduk arkadaşlar. Sonunda uzun zamandan sonra yüceliğe tekrardan çıktık. Ben Immortal üçtüm biliyorsunuz ki. Bilmeyen kardeşlerimiz olabilir. Immortal üçten düşmüştük. Evet, beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkürler dostlarım. Bu da böyle Ödepin'den Valorant Random V P almış olduğumuz güzel mi güzel bir videoydu. Siz de almak isterseniz açıklamaların en üstünden alabilirsiniz. Ve yedi bin üç yüz V P çekilişine kesinlikle ve kesinlikle katılmayı unutmayın arkadaşlar. Yani rica ediyorum katılın. Çünkü aranızdan bir kardeşimize elbet çıkacaktır diye düşünüyorum yani. Katılım şartları basitti. Abone ol, bildirimleri aç, videoyu beğen, yorum yaz bir ile beş arasında. İkinci bir şans isterseniz de Instagram'dan takip edip fotoğraflarımı beğen ve Discord sunucuma katıl. Bu kadar basitti. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.